Dalgalı Gündem kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar bildiğiniz gibi bugün bilim kurulu toplantısı vardı ve az önce Sağlık Bakanımız Sayın Fahrettin Koca çok önemli açıklamalarda bulundu arkadaşlar. Ve ben de bu videomda hangi açıklamalarda bulunduğunu sizlere aktarmak istiyorum. Öncelikle videoma geçmeden önce yarın da bildiğiniz gibi kabine toplantısı var arkadaşlar ve okullarımızla alakalı durumlar netleşmiş olacak. Ayrıca bildiğiniz gibi önümüzde sınav dönemleri de var. Onun için sürekli yeni kararlar alınıyor. Sizler de bu kararlara en hızlı ve doğru bir şekilde ulaşmak isterseniz kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar. Sağlık Bakanımızın yapmış olduğu açıklamalara gelecek olursak arkadaşlar, şu iki açıklama çok çok önemliydi arkadaşlar. Alternatifli kapanma önerimiz var. Yarın Cumhurbaşkanımız duyuracak. Yani Ramazan'da tam kapanmaya gidiyoruz arkadaşlar. Ayrıca ülkemiz salgın dönemi boyunca en zor dönemi geçirmektedir. Yani şu an yaşadığımız dönem salgın dönemi boyunca yaşadığımız dönemler arasındaki en zor dönem olduğunu bir kez daha Sağlık Bakanımız vurgulamış oldu. Yani önümüzdeki günlerde alınacak tedbirler bu zor şartlara göre alınacak. Ayrıca toplantının sonrası yapılan açıklamanın sonlarına doğru okullarımızla alakalı bir soru soruldu arkadaşlar. Ve soru şu şekildeydi. Ramazan ayı boyunca okulların kapanıp kapanmayacağı ile alakalı bir öneri niteliğinde bir karar alındı mı diye bir soru soruldu Sağlık Bakanımıza. Sağlık Bakanımız da şu açıklamayı yaptı. 8. sınıf ve 12. sınıf öğrencilerinin sene sonunda sınava gireceklerinden dolayı fırsat ve imkan eşitliği sağlama amacıyla 8 ve 12'lerin kapanmama kararı öneri olarak alındı. Ve hatta 8'ler ve 12'lerin öğretmenlerin de aşılanma kampanyasında önleri alındı. Daha doğrusu öğretmenlerinin de bir an önce aşılanacağını söyledi Sağlık Bakanımız. Tabii ki Sağlık Bakanımızın yapmış olduğu bu açıklama bir öneri niteliğindeydi ve yarınki kabine toplantısında bu öneri niteliğindeki kararları kabine toplantısında Bakanlar Kurulu'na sunacak ve yarın Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan kesin ve gerçekleşecek durumları bizlere açıklayacak arkadaşlar. Yani okullarımızla ilgili bilim kurulunun tavsiye niteliğindeki kararı şu arkadaşlar. 8'leri ve 12'leri kapatmama, diğer sınıfları kapatma. Tüm iller, tüm sınıflar 8'ler ve 12'ler dışındaki tüm sınıfları kapatma kararı tavsiye niteliğinde kararı aldı arkadaşlar. Bilim kurulunun tavsiye niteliğinde ve bizleri en yakından ilgilendiren, bizler için en önemli haber bu şekildeydi arkadaşlar. Yani sizler hangi ilde olursanız olun 8 ve 12. sınıfsanız okula gideceksiniz bilim kuruluna göre. Fakat 8 ve 12. sınıf değilseniz tüm illerde kapanacak arkadaşlar. Mavi, sarı, turuncu, kırmızı fark etmiyor. 8'ler ve 12'ler dışındaki tüm sınıf kademeler için okullar kapanacak. 8'ler ve 12'ler için ise okullarımız açık kalmaya devam edecek. Tabii ki kime göre bu? Bilim kuruluna göre. Yarınki kabine toplantısı açıkçası bence çok önem kazandı. Çünkü bilim kurulunun bu kararları tavsiye niteliğindeydi. Peki yarınki kabine toplantısında acaba Cumhurbaşkanımız hangi açıklamalarda bulunacak? Milli Eğitim Bakanımızın tavsiyeleri neler olacak? Çünkü şu açıklamalar çok çok önemli arkadaşlar. Bizler salgının en zor dönemini yaşıyoruz şu an.
Bu açıklama çok önemliydi. Yarın acaba Milli Eğitim Bakanımızın da bir etkisi, bu açıklamaya bir etkisi olacak mı? Cumhurbaşkanımız nasıl yapacak bu açıklamayı? Açıkçası bizler de ve Dalgalı Gündem kanalı olarak ben de bunu çok çok merak ediyorum arkadaşlar. Bu kararlar tavsiye niteliğinde bir karardı. Bakalım yarınki kabine toplantısı sonucunda hangi kararlar alınmış olacak? Biz sizler için bu süreci en başından beri yakından takip edip sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Ve aktarmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Sizler de kanalımıza abone olup bildirimleri açarak bu haberlere hızlı bir şekilde ulaşmış olursunuz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için, kanalıma abone olup bildirimleri açtığınız için teşekkür ederim. Daha sonraki daha güzel videolarda görüşmek üzere.